Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün hem bilgilendirme hem de sizler için önemli olan birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kulaklarınızı açıp iyice dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz bildiğiniz üzere benim diğer kanalım. Diğer kanalımda arkadaşlar gameplay videoları üretiyorum ve tabii ki de çekiliş sonuçlarımız şu an 10 kişinin arkadaşlar o kanalda yarın açıklanacak. Hemen gidip o kanalın son videosuna yorumlayın arkadaşlar. Yorum yapın 100 elmas istiyorum diye. 10 kişinin çekiliş sonucunu bugün ayarlayacağız arkadaşlar. Yarın da çekiliş sonuçları açıklanacak diğer kanalımda arkadaşlar. Ve bu arada bildiğiniz üzere bu kanalda kod paylaşıyorum arkadaşlar. Artık kodlar çok geç gelecek. Yani Garena bağlı. İsterse ayda bir, belki artık hiç vermeyebilir. Şu anlık hepimiz bir beklemeye alındık tekrardan önceki gibi. Bu kanal artık arkadaşlar nasıl diyeyim size, etkinlik videoları gelecek. Artık etkinlik tüm yeni gelecekler olur. Bedava verecek eşyaları, bilmediğiniz etkinlikler, her şeyi ne varsa bu Free Fire ile ilgili tüm alakalı her şey arkadaşlar size göstereceğim arkadaşlar güzel bir şekilde. Sizler de bunlardan yararlanmak için arkadaşlar abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu kodun hiç gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Kod gelirse paylaşacağım arkadaşlar. Burada ekranda gördüğünüz benim klan ID'm. Oradan da gördüğünüz klan ID'sini istek atın, sizleri kendi klanıma alıyorum. Ve bu arada arkadaşlar bu da benim oyuncu ID'm. Buradan da sizleri ekleyebilirim arkadaşlar. Bunları da es geçmeyeyim yani, hemen göstereyim sizlere. Dediğim gibi arkadaşlar yeni gelecek olan etkinlikler, gelmemiş olan etkinlikler ve vesaire, oyunla ilgili Free Fire ile alakalı tüm eşyalardır, Free Fire ile alakalı tüm etkinliklerdir, Free Fire ile alakalı her şey arkadaşlar. Yani bu kanalda paylaşmış olacağım arkadaşlar artık sizlerle. Hani bir artık bir açıklama yapayım. Sizler de bir rahatlayın. Ben de artık bir rahatlayayım arkadaşlar dedim. Bu yüzden böyle bir video çekmek zorunda kaldım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.